Bir de Hazreti Ömer Efendimiz'e bakalım radıyallahu teala anhu. O da muhterem kardeşlerim, onun en büyük özelliklerinden bir tanesi biliyorsunuz Ömer Faruk'tur. Hak karşısında kesinlikle taviz yoktur. Ama belki birçoğumuzun bilmediği muvaffakat Ömer diye bir şey var muhterem kardeşlerim. Yani Kur'an'da Hazreti Ömer'in görüşüne muvaffakat eden ayetler var. Ne demek bu? Hazreti Ömer radıyallahu teala bir söz söylüyor. Resulullah'tan bir şey olmasını istiyor. İstişarede bir görüş beyan ediyor. Ve bir müddet sonra ayet-i kerime Hazreti Ömer Efendimizin radıyallahu teala anhu görüşü üzerine iniyor muhterem kardeşlerim. Bazı muhaddisler bunu 11, bazısı 15 olarak, yani 15 yerde ya da 11 yerde bunu beyan etmişlerdir muhterem kardeşlerim. İnşallah biz de muhterem kardeşlerim onlardan birkaç tanesini inşallah onları söyleyelim inşallah. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah, bizler makamı İbrahim'i musalla edinsek, namazgah edinsek, orayı namaz yeri yapsak ne olur? Böyle bir istekte bulunuyor. Bir müddet sonra ayet-i kerime iniyor. وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ İbrahim'e musalla. Sizler makamı İbrahim'i namazgah edinin, orayı musalla edinin. Yine Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu teala anhu hicab ayetleri inmeden önce, yani örtünme, erkek ve kadınların ayrı ayrı oturma, haremlik ve selamlık. İşte Hazreti Ömer Efendimiz yine bir gün hicab ayetleri inmeden önce Hazreti Peygamber Efendimiz'e geliyor. Ya Resulallah, senin evine her çeşit insan geliyor. Belki kötü olan var, fasık olan var ve sen emretsen de hanımların kendilerini sakındırsalar, bunlardan uzak dursalar. Bu şekilde bir ricada bulunuyor Hazreti Ömer Efendimiz ve gerçekten de ayet-i kerime iniyor. Buyuruyor ki Allahu Teala Celle Celaluhu: Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike ve benatike ve nisa'il mu'minin yudnine aleyhinne min celabibihin. Ey peygamber, sen eşlerine, kızlarına ve mümine kadınlara de ki, onlar emret de ki onlar örtülerini örtsünler.
Onlar demek örtülerini örtsünler diye, tabi sadece peygamber hanımlarına değil, bütün ümmetin hanımlarına, bayanlarına aynı emir geliyor muhterem kardeşlerim. Bedir esirleriyle ilgili olan, ondan sonra Abdullah bin Übey ile ilgili olan bir mesele var. Bu da <clears throat> Abdullah bin Übey münafıkların başıdır. Birçok fitneye sebep olmuştur. Hazreti Ayşe annemize iftira olsun, İşte Uhud Savaşı'nda adamlarını geri çekerek Müslümanları psikolojik olarak zayıf düşürmüştür. Daha birçok yerde Müslümanların aleyhinde propaganda yapmıştır. Ama oğlu çok sağlam bir Müslümandır. Ve o adam öldüğü zaman oğlu Abdullah gelip diyor ki ya Resulallah, hatta bir Hazreti Ayşe annemize olan iftiradan dolayı oğlu diyor ki ya Resulallah, bana izin ver gidip babamı ben öldüreyim. Şayet sen gidip de başkasına söylersen belki benim evlatlık duygularım kabarır, o adamı ben kin besleyebilirim. Ama sen birisine öldürteceksen babamı, o ben olayım diyor ya Resulallah. Çok sağlam, samimi bir Müslüman. Peygamber Efendimiz yok buyuruyor. Ben arkadaşlarını öldürtüyor dedirtmem buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Ve işte o adam ölünce Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam oğlu Abdullah'ın hatırına kalkıp da namazını kıldırmak istiyor. Hazreti Ömer de Peygamber Efendimizin eteğinden tutuyor. Yani elbisesinden tutuyor. Ya Resulallah, Allah Celle Celaluhu dememiş ki mi ayeti kerimede? İstagfir lehum ev la testagfir lehum. Sen onlara istiğfar etsen de etmesen de, sen onları 70 kere de istiğfar etsen, Allah Celle Celal onları affedecek değil. Allah onları affetmez. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, o çok şefkat ve rahmet peygamberi. Hatta bir ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki, o kafirler, müşrikler Müslüman olsunlar diye neredeyse kendini helak edeceksin buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu. İşte Allahu Teala sen 70 defada istiğfar etsen Allah onları affetmez. İşte Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şayet Allahu Teala Celle Celaluhu bir sayı bildirseydi, milyon sayı, milyar sayı, O adamın affedilmesi için eğer bir sayı belirleseydi, çok sayıda büyük olsaydı, rakam yüksek olsaydı, ben o adamın mağfireti için o kadar sayı kadar ben onun affolması için Allah'a yalvaracaktım diyor. Ve Peygamber Efendimiz yine de o adamın şey için gidip namaz kıldırıyor. Hem belki bir faydası olur diye. Ve sonra ayet-i kerime iniyor. Ayet-i kerimede Allahu Teala Celle Celaluhu onlardan ölen hiçbirinin namazını kıldırma ve onların kabri başında durma buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Yine birçok olay var. Bir tane daha olayı anlatalım inşallah. Bir gün Yahudinin birisi gelip de Hazreti Ebu Ömer Efendimiz'e diyor ki, peygambere hangi melek vahiy getiriyor? Hazreti Ömer de diyor ki, peygambere Cebrail aleyhisselam, Cibril Emin vahiy getiriyor. O Yahudi diyor ki, Cibril Yahudilerin düşmanıdır diyor. Yani biz ona düşmanız diyor. Şayet İsrafil ya da Mikail getirseydi vahiy, o zaman biz belki kabul ederdik. O zaman Hazreti Ömer diyor ki, eğer siz Cebrail'e düşmansanız Allah'a düşmansınız. He? Allah'a düşmansınız siz. He? Bu şekilde onlara şey yapıyor. Çünkü Cebrail aleyhisselam evet Hazreti Musa'ya vahiy getiren peygamberdi ama onların başına önceki peygamberler ümmetin başına gelen demek azabı da getiren Cebrail aleyhisselamdı. Dolayısıyla düşmandı. İşte Allah-u Teala ayet-i kerime indiriyor. Men kâne aduven lillahi ve melâiketihi. Kim Allah'a ve meleklerine, peygamberlerine, Cibril'e ve Mikail'e düşman ise bilsin ki Allah da ona düşmandır. Allah-u Teala ayet-i kerime indiriyor. Ama tabi Hazreti Ömer Efendimiz bakın bu kadar Kur'ani bir hayat, o tamamen Kur'an'a muvafık bir hayat yaşıyor ama yine de korkuyordu kendisinden. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın vahiy sırdaşı kimdi? Hazreti Hüzeyfe'ydi. Sürekli Hazreti Hüzeyfe yanına gider. Ya Hüzeyfe, Allah için söyle. Çünkü Peygamber Efendimiz münafıkların listesini Hazreti Hüzeyfe radıyallahu anhu'ya vermişti. Ne olur söyle, acaba ben, bakın o kadar güzel iş yapıyor, hem de emirül müminin olmuş, bütün müminlerin başı olmuş, o haldeyken bile gidiyor. Hazreti Huzeyfe diyor ki Allah için söyle, münafıkların içinde ben var mıyım yok muyum diyor. O yoksun deyince ancak o zaman rahatlıyordu Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu teala anhu. Yine Hazreti Ömer Efendimiz adaleti biliyorsunuz, sade yaşamı, insanlara olan iyiliğiyle muhterem kardeşlerim meşhurdur. Bir gün Rum elçisi onu bir tabi mektup getiriyor Kayser'den. Tabi Hazreti Ömer Efendimiz o adaletiyle, o kahramanlığıyla, Allah'ın yardımıyla o zaman iki süper gücü olan Fars İmparatorluğunu ve aynı zamanda Kayser yani Bizans İmparatorluğunu yerle bir etmiştir. Onları yıkmıştır muhterem kardeşlerim. Ve İslam topraklarının sınırları çok genişlemiştir. Elçi geliyor ona ve Hazreti Ömer'i soruyor, Müslümanların başkanını soruyor. Tabi saray yok, bir şey yok. Ve diyorlar ki hurmalığında, gidiyor ki hurmalığında tek başına istirahat ediyor Hazreti Ömer Efendimiz. Ve kendi kendine şöyle diyor o elçi, diyor ki sen adaletle hükmettin ve güvende oldun diyor. Yani bugün güvende olmanın sebebi senin adalet hükmetmendir ve o elçi daha sonra Müslüman oluyor muhterem kardeşlerim.